Merhaba arkadaşlar, PaksesTV YouTube kanalına hepiniz hoş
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 geldiniz.
geldiniz.
geldiniz. Alkışlar, alkışlar, alkış. Bravo. Güzel girdik.
Alo. Ya abicim ben sana o paketi o fiyata bırakamam. Çok öldürüyorsun. Ben oradan sadece bin dolar kazanıyorum. Bak sana yemin ediyorum. Başka bayim değilse de o fiyata vermedim. Ama ben sana bir güzellik yapacağım. Şimdi çekindiğim kapatıyorum, tamam. Hadi öptüm gülüm.
Hadi bye.
Bay bay. Bay bay.
Hoş geldin kardeşim.
Ay bizden de selam söyleseydi.
Ee, ne ne?
Korona var.
Şov adamı ya.
Korona var da tokalaşmıyorum bu ara.
Ha, korona iyice sahil. Tekrar hoş geldiniz.
Sadece telefondan konuşuyoruz.
Bugün arkadaşlar e, artık Pakses T V'nin Kafadarlar bölümünün mihenk taşlarıyla ve söyleyeyim mi?
Söyle
Göbek taşı.
<laughs> Göbek.
söyle. Şişman şakası, evet.
Urfa'dan geldi.
Gök taşı. Ay, yok pardon.
Urfa'dan özel getirdik.
Göbek taşı.
Göbekli Tepe'den geldi kendisi. Tarihi eserdi ama cam buldu, anlamadık.
Aynen öyle.
Önce Pakses'i aldık, sonra da kafadarları
Biraz
Kafadan.
Yonta yonta.
o konuya sonra gireriz.
Evet, biraz terledim.
Şey mesleği gereği zaten yontuluyor da.
Aynen tabii. Şimdi Ahmet'e
Teknik şakası, şişman şakası, başka ne kaldı?
Teknik <laughs> başka kalmadı.
Aynen.
Bir de gözlük takacağım.
Dur dur bakayım iki bin yirmi üç
Toptan şakası da yaparsan.
<laughs>
<laughs> şişman şakaları telefondan çıkarayım.
Google aratmıyor.
Bugün programımızın içeriğinde de dışarıdan bulduğumuz işte Reddit'ten, sağdan soldan bulduğumuz soruları arkadaşlarımıza soracağız.
Önemli değil.
Raporu ben alt tarafa bir P D F bırakırım, bakarsınız orada. Şimdiki artık hani konseptimizde de böyle biraz daha ilerleyeceğiz. Sonrakilerinde de daha farklı içerikler bulabiliriz.
O zaman ben başlayayım mı?
Tabii başlayalım.
Sanat sanat için midir? Sen bir D J'sin ya.
Öh.
Ben <laughs> Tamam, bu biraz ağır kaçmış olabilir sizin.
Ya o sanat, aynen orası
Sanat
Ben biraz...
Sanat para içindir abi.
insan içindir arkadaşlar.
Net.
Sanat ne içindir?
Para içindir.
Senin için para.
Sanat insan içindir.
Ya benim herkes için para.
Yani benim benim için değil.
Olsun.
Ben <laughs> değil yani.
Nasıl değil? İşinden sonra D J'leri neyle yapıyor? Ne için yapıyor?
D J'liği neyle yapıyorum? Telefonla.
Ne, ne için yapıyorsun?
Para için.
E, demek ki sanat para için.
Ama o başka, o ekmek kapısı şimdi, o ayrı bir konu. Heh. İbo'cum, bugün seninle başlayalım o zaman.
Siz sor.
Tamam.
Sonra zaten sırayla gideriz böyle. Büyük, küçükten büyüğe doğru pardon.
İki oldu.
Ya <laughs> kanka ne yapayım, vuracağım böyle dart gibi atıyorum sana.
Küçükten büyüğe.
En...
Doğru söylüyor. Tam küçükten büyüğe olduk ha. Bir enlemesine ben ondan daha geniş, sen benden bir tık daha geniş.
Aynen. Ben de üstümü düzelteyim.
Ben fitim arkadaşlar. Evet. Hemen ben kısaca anlatayım. Benim bir ölüm grubu var.
Tabii.
Ee, sadece yakın arkadaşlar var.
Ne grubu?
Instagram'da var ya, hikaye paylaşıyorsun. Bir normal herkes görüyor. Bir de ölüm grubu dediğimiz bir yakın arkadaşlar
İbo ben oraya
Ha, yakın
grubu var.
dahil miyim?
arkadaşlar.
Ondan sonra orada sadece ben akşam git çok seyahat ettiğim için akşam güzel fotoğraflar çekiyorum. Ondan sonra şiir paylaşıyorum aslında.
Ben de onu diyecektim. Nasıl bir acıyla yazıyorsun ya?
Ay demek ki biz en, en iyi
Hayır.
<laughs> Ben gördüm ya.
arkadaşıyız.
Beni eklememiş araya, ben bilmiyorum.
Sen?
Abi. <laughs>
Ay.
Yazıklar olsun sana.
Ya şimdi onun sebebi de sadece yakın samimi arkadaşlarımı etki oraya koymuşum. otuz kişi falan var. İnsanlar ben şiir paylaşınca bana şimdi Zeytinburnu'nda oturduğum için gay demesinler diye <laughs> sadece otuz kişi aldım oraya.
Olsun, en azından dürüstsün.
Bak.
Teşekkür ederim.
Rica ederim Ahmetciğim ama seni de alacağım.
Aynen, bravo. Aynen.
İnşallah,
Bir iki,
Ahmet ecel terleri döküyorsun.
inşallah. Evet.
iki üç hafta sonra seni de
Göbek göbek taşı ya yavrucuğum, göbek taşı.
Fark et. Şey
Arkada çok uzun süre
seni de
peçete yok.
bekledim.
iki üç hafta sonra söz ekleyeceğim. Bak yemin ederim.
Şey silebilirsin.
Bence zaten artık burada soracağımız en kolay soru bir zamanlar mesela kesinlikle inandığın böyle gerçek bildiğin doğrulardan birisi nedir? Hani böyle sonra yalan olduğunu öğrendim veya yalan olduğuna inanıyorum.
Benim iki tane var aslında. Ee, bir tanesi şey, bu tavuk göğsü var ya, tatlı.
O kadar bir muamma ki. Küçükken bana diyor, yani küçükken zaten neyden yapıldı bilmiyorum ama dedim ama tavuktan tatlı olmaz diyordum, yiyordum.
Evet ben de anlamışsın.
Ondan sonra büyüyünce de cahil çok etrafımızda. Biri diyor tavuk var, biri diyor tavuk yok. Hayır tavuk olmaz, o kazan dibi falan filan diyorlar. Ben artık inanmıyorum. Tavuk göğsüne direkt inanmıyorum.
Yok canım saçma zaten.
Ben seni aydınlatayım canım.
Yani,
Gerçek tavuk göğsünde tavuk parçaları var.
ama o işte muhallebi.
Var mı cidden?
Var.
Bak.
O lif kıl, kıl değil bir şeydi o ne ya?
Hayır, bizim tavuk parçaları var.
Şimdi böyle sürekli sürekli böyle arada kaldığım için artık ben tavuk göğsü tatlısı da yemiyorum.
Bak ben <laughs> tavuk göğsü.
İnanmıyorum da öyle bir şey yok.
Ben
İşte Deniz abla çok güzel yapıyor, sana yapsın.
Geçen tatlı getirmiş şirkete. Şirkette otuz kişi var. Hayır ben de o şirkettenim. Lan bir tane gelmedi ya.
Çok güzel yapıyor tavuk göğsü.
O bana da gelmedi.
Bir tane gelmedi ya.
Ay ben e, çocukluğumdan beri T R T bir hastasıyım. T R T birlerin gerçek olduğuna inanıyorum.
Yani şirinler de gerçek zaten.
E, gittiğim her T R T bile.
gerçek zaten.
Evet.
Tabii gerçek. Bilmiyor musun?
Ha.
Bak
Bir,
<laughs>
ben
bir bak, ama bir iki saniye kuşkuya düştü, o da yeter bize.
Aynen.
Sıkıntı yok.
Hayır bak T R T birleri ben hala o kadar çok seviyorum ki gerçekten. Böyle biri çıkıp evet o gerçek derse hala inanırım. on on beş yaşına kadar gittiğim her bahçede işte böyle dağların arkasından çıkacak bir güneş. Ondan sonra böyle renkli renkli ayılar falan aradım.
ya şöyle bir şey var.
Ya ben çok zor bir ben çok zor bir çocukluk
Sen Besni Şen'i...
Aslında Van'da yaşadığı için öyle bir şey olabilir.
geçirmişim.
Mesela bir kanlıaya denk geldi düşünsene Van'da.
Doğru.
Zaten her yerde bir bakıyor kanlı.
Gü güneş.
Oha güneş kırmızı doğdu.
Te Teletabi sandığı.
Keser neden?
Teletubbies'ler yakınlarda olabilir falan.
Teletabi sandığı koyunlar geliyor sabah.
<laughs> Bunlar benim koyunlarım değil.
Tinky Winky. Ho.
Peki Ahmet. Kanka senin var mı?
Evet.
Aho.
Benim var. iki tane var.
Ne?
İlkine cevap vermek istemiyorum.
Niye niye?
<laughs> on üç bulaştırma, aramı düzeltmeye çalışıyorum.
Ha, mutlu güneş evet.
İkincisi şey.
<laughs> Mutlu güneşe inanıyorum ya.
Ne ne
Mutlu
Hayır ya.
ne?
Güneş hala inanıyor musun?
Mutlu güneş.
Ah be yavrum.
İkincisi şey, bu Lucy filminde vardı ya hani beynin yüzde yüzünü kullanma olayı.
Ay.
Bu muhabbetler ben o Lucy filmini izlemeden öncesinde de çok dönüyordu. Ben ta eski mahallemdeyken falan Lucy muhabbetleri hep böyle dönüyordu. Beynin yüzde yüzünü kullanırsan işte uçmaya başlarsın falan. Ben onlara hep inanıyordum.
Ya Lucy benim.
Bir şey sorabilir miyim? Peki yüzde yüzünü kullanmak için bir şey yaptın mı? <laughs>
İnternetten hap satın alıyorsun ya, bu var ya işte beynizi
Onu yaptım.
Yüz.
yaptı. Benim kuzenim yapmıştı.
Gerçekten yaptın mı?
Yaptım, gerçekten yaptım.
Ben de inanmam sakın.
Yüzde yüzünü kullanabildin mi?
Hayır.
Bence hepsini bırakmışsın.
Aksine geri zekalı hale geldim.
O an hepsini bırakmışsın bence. Şey bu arada böyle şey yapıyorum Sena.
İyiyim.
Bu yalnızlığın sırrı, yani uzun zamandır devam eden yalnızlığın sırrı nedir senin?
Yalnızlığın yollarına.
Tek sebebini biliyor musun? Hangi kızla konuşsam şey diyor. Çok çok komik çocuk.
Sepya, kırmızı mı?
Zaten anlamışsınızdır arkadaşlar iki üç dakikadır ne kadar sempatik, yakışıklı.
Tabii kesin
E,
Yani.
yalnız, kesin belli.
yani işi, işim gücüm yerinde, maaşım iyi.
Tabii maşallah.
Yani.
Primimiz de var. Önder abi sağ olsun. Selamlar Önder abi, seni seviyoruz. Ondan sonra tabii eli yüzümüz biraz düzgün gibi ama değil. Böyle arada kalmış en, en kötü şey biliyor musun? Ne çirkinim ya çok yakışıklıyım. Böyle arada kalmış böyle.
O çok kötü ya.
Daha güzel ya.
O çok kötü ya.
He aynen. Dur bir dakika bir şey anlatıyorum.
Ee, aynen değil o.
Bir şey anlatıyorum ya sözüm. Sen burada on beş dakika konuştun, ben bir şey demedim.
Benim cinslerim adına konuşuyorsunuz ya.
Hayır ya bir dakika
Neyse tamam ya.
Senin cinsin adına konuşmadık ki biz.
ben kendi adıma konuşuyorum. Yani ya şurada bir kendimi pazarlıyorum.
Tamam be. Tamam pazarla hadi.
Neyse kılık kıyafetime önem gösteriyorum. Bir saçım dökülüyor. O yüzden son iki yılda falan tamamen kel olacağım için evlenmem lazım hızlıca. iki yıl içinde. Neyse o da ayrı mesele.
Hızlı. Kendim birine kakalamam lazım.
Ya şimdi ben çok da konuşkan bir insanım.
Aynen.
Espri de çok yapan. O yüzden kızlar genellikle şey diyor. Ya çok iyi çocuksun, çok komiksin de keşke yakışıklı olsan.
Keşke yakışıklısı, ah be.
Gerçekten bunu açık açık söyleyen biri oldu mu?
Yaralı.
İyi de bunun tiple nasıl bağdaştırdın?
O
Yani bu tipin yüzünden mi?
Bence bak bütün iki hayır bence
İnsanlar sana bunu söylüyor mu?
Tabii ki de tip yüzünden.
bütün ikili ilişkilerde bir insanın dış görünüşünü veyahut da tipini sevmezsen içinin de içine sıçayım dersin, bakmazsın yani, anladın mı?
Oğlum onun...
Ama anime kızları gerçek mi?
Ben çok araştırdım.
He. Nereye, hangi sitelerde?
yüz elli iki yüz dolara buldum ama gerçek değil. Neyse su.
Kargoyla mı geliyor?
Ben bir soru sorabilir miyim?
Tabii tabii tabii.
Ailenizde en zengin kişi ve işi.
He.
Ha, böyle böyle.
Evet, Ahmet'ten başlayalım. Çünkü Ahmet zengin, binaları var.
Ahmet, Ahmet, aynen aynen aynen.
Ahmet herhalde sensin o.
Akraba, bütün akrabalarım.
Yok, değil.
Ha senden zengini var mı şu an?
Bir şey ha, var var.
Uuu.
Ben fakirim, babam zengin.
Ölünce Allah gecinden versin tabii de.
Ha. Ya.
İnşallah.
Ahmet senin var mı?
<laughs> Yok ya, mütevazı.
Nasıl yok? Baban, amcan, dayın, hepsi senin.
Oğlum hadi cevap ver ya. Sus. Sessiz.
Soru ne tam olarak? Nereye?
Ailende en zengin kim, yaptığı iş?
Heh. Babam kira. <laughs>
Ödemiyor, alıyor. O alan versin.
Güzel. Özgü.
Valla biz öyle çok zengin yok. Biz hepimiz böyle güzel bir aileyiz işte, kendi halimize kavruluyoruz, gidiyoruz.
Ne?
Ya zenginlik dediğin gönül zenginliği de olur
Sen,
Ha bizim
falan.
sen, sen Vanlısın, nasıl zengin değilsin ya?
ailemizin gönlü zengin. E ben
Ha, amcam
Oğlum takılarımız
Vanlıyım da.
Mevlana falan.
bir milyon iki milyon sizin.
<laughs> Gönlü zengin falan.
Canım bak bunu konuştuk arkadaşlar. Şuna bir çarpı koyun. Vanlı demek altın demek değil. Ya
Nasıl?
Nasıl ya?
bizde bir kere yok yani. Benim ailemde de yok öyle külçe külçe
Nasıl ya?
Geçen haberlerde gördüm
Haberlerde çıktı ya.
altınlar.
iki buçuk milyon takmışlar ya.
Tamam.
He?
Benim ailemde yok.
He.
Yanlış yaptın işte.
Aha.
Aşiret oğluyla evlenecektim, öyle olmaz.
Ah be.
Neyse onu sonra konuşuruz.
Boşuna mesajları geri
Neyse buluruz bir tane Vanlı sana.
Ama yani benim ailemde aşık yani.
çek. Hoşlanmıyorum senden, geri al mesaj.
Bana bir tane Vanlı bulursan ben evlenirim.
Ha benim ailemde aşık. Ama sana bulayım böyle gerçekten. Sana da böyle kilondan da kilolarca altın takacağım.
Zengin olsun. Olur ama şu, şu sıkıntı, onlar erkek tarafından da o kadar takmasını bekliyorlar. Ben o kadar takamam.
Evet. Ama buradan o zaman tüyo vereyim sen şey yaparız, kiralarız. Şimdi yeni taktik.
Şimdi bak bu Özgü biraz daha böyle köy şeyleri anlatınca benim aklıma geldi.
<laughs> Parası olmayana kiralıyor.
Bizim bir haberlerimiz vardı bu. E...
Köy şeyleri derken Van köy değil yalnız. Ha. Sonra Özgü tartışmaya geliyor oluyor.
Sen şu an hala tartışmadasın benimle.
Hatta Van Gölü
Yani bir
Allah Allah.
ve Van Gölü ve
sundurmuyor da bana program.
Van Gölü'nü.
Van Gölü ve deniz aslında ya.
Aynen.
Evet.
Van, San Francisco, Van öyle tur gidiyor.
Aynen şey Ahmet de zaten tuzluktu falan.
Evet.
Yo Van Gölü, Van Gölü deniz kadar yer yani, Allah Allah. Ya aksini iddia eden yorum bıraksın.
Tamam sen cevap ver kardeşim. Tamam. Tamam Özgü dur.
Ha işte öyle yani. <laughs> Şimdi şey vardı, o soruları getirebilir miyiz buraya? Duyuyor musunuz beni oradan? Biri yok mu? O haberler vardı, haberler. Görüntüler vardı birkaç tane. Özgü'nün biraz böyle köy ağzıyla sunmasını istiyorum.
<laughs> Coca-Cola İsrail protesto çok güzel o ya.
Bir dakika ya, sen kimsin?
Yo yo vardı ya görüntüler. Haber görüntüleri. Ha ha ha.
Hele ver haberi. Uuu Elazığ.
Lütfen şimdi bak az...
<laughs> Yuttuğu sineği öldürmek için zehir içti.
Oy ele. Şimdi arkadaşlar dur. Şimdi arkadaşlar e, yine böyle saçma sapan haberleri topladığımız, değerlendirdiğimiz bir köşemiz daha var. Hani ilginç bilgileri de derleyeceğiz burada. Şimdi <laughs> tuhaf tuhaf görseller de böyle gazete kenarlarına yazılmış e, haberleri.
Bu görselleri bırakacak mıyız Furkan Bey?
Ha?
Bu haberleri görsellerini ekleyecek miyiz?
Onları inşallah eklerler.
Bence eklemeyelim, insanların gözü kanamasın ya.
Ekleriz yani. Buradan oku, okur musun? Ama bak sen oku Van ağzıyla böyle.
Ya Van ağzı ne demek ya?
Van ağzıyla.
Ne? Yuttuğu sineği öldürmek için zehir içti.
Evet, detaylar.
Elazığ'ın Gözeli köyünde... <laughs>
Ne?
Şivesi kayan kız var ya, burada güvenlikle alakalı hiçbir problemimiz yok.
Şimdi dur. Bak burada burada. <laughs> Güvenlikle alakalı.
Elazığ'ın Gözeli köyünde
Bak noktaya kadar sen oku, sonra Ahmet normal böyle bariton sesle okur.
Ben göremem ki.
Elazığ'ın Gözeli köyünde çoban Aydın Kıyağın boğazına kara sinek kaçtı.
Ne? Sen bir de anlamadın.
Vii, bir dakika anlamadım.
Ben de anlamadım.
Elazığ, Elazığ.
Ben anlatayım ya. Okumadan anlatılacak, anlatabilecek bir şey çünkü. Bir adam
Ya bir tane Elazığ'ın Gözel köyü varmış. Orada boğazına sinek kaçmış.
Çal. Ha bu kadar.
bu, bu da
Bu kadar.
Ha bu kadar.
ilaç içmiş.
Ahmet Bey.
O da ilaç içmiş.
Heh, bas bariton senin sesin mi?
İçki ve ilaç katil
Aynen.
<laughs> Niye böyle bir şey yapmamışsınız?
<laughs> Bak şimdi bizim var mı başka yine haberimiz?
Bence bak sineği değer biliyor musun? Hani
Türk Hava Yolları uç. Evet sen okur musun lütfen? Ben.
Türk Hava Yolları uçağına otobüs çarptı.
Dırırırım.
Şok haber.
Bu tabii eski ama iki bin on yedi zaten de. Başka?
bunun hakkında bir şey söyleyebilir miyim ya?
Evet.
Ee, bir şey var ya, dağı olmayan tünel. Kurtköy'de biliyor musunuz?
Yok bilmiyordum.
<laughs> Daha yok etrafında tünel yapmış.
Ciddi misin?
Tüneli koymuşlar.
Daha sonra mı yapacaklar?
Aynen tüneli koymuşlar, dağ yok üstünde. Adamlar diyor bunu neden yaptılar? Her- Herkes zaten şey dalga geçiyor falan. Dağ olmayan tünel zaten Türkiye'de olur, rant meselesi, AK Parti hırsız falan filan. Öyle diyorlar.
diyorlar.
Me- mesela şeymiş, e, bir kere e, Sabiha Gökçen'de bir uçak yolu düştü, arabaya çarptı ya. Sabiha Gökçen'den işte taksi yaparken uçak, takside bu arada zenginler bilir. Hani uçağın kalkış anında gittiği süre işte taksi diyorlar. Sadece zenginler biliyor bunu.
Ha anladım.
E, geçen Almanya'ya gittim de oradan biliyorum. E, gelen bayilerime selamlar. <laughs> Uçak taksi yaparken yoldan çık, e, işte pistten çıkıyor, <laughs> arabaya çarpıyor.
Hı hı.
Ondan sonra orayı üst geçit yapıyorlar. İşte orayı genişleteceklermiş falan. Ondan kaynaklı. Yanlış bilgilendirme olmasın yani, o daha gerek yok orada.
Bur <laughs> Buradan belediye yetkililerine sesleniyoruz, orayı kaldırın.
Siz mükemmelsiniz.
Şurada bak bir tane var. E ile başlayan bir haber okur musun? Ahmet'e iletelim mi şunu?
Buyurun abi.
Elden ele.
Nasıl gördün?
Eşininle başlıyor. Bir tane de öyle bir şey varmış.
<laughs> Bu haberin şeyi ben miyim konusu?
<laughs> O kadar. Aynen böyle ama şey oku, haberci gibi biraz. E, eşinin.
Eşinin çeyizini yiyen adam. Bu bambaşka bir seviyeye gitti.
Oğlum sen seslendirmen gibi okudun bir anda.
Eşinin çeyizini yiyen adam psikolojik rahatsızlık nedeniyle yirmi dört yıldır yün, orlon ve kadife parçalarını yiyen Samsunlu Atilla Nuran'ın çeyizini yedi.
<laughs> Şey izniymiş. E?
Adam işini merak ettim ben ya.
Ben de çok... Ya bu haberleri okuyun.
Var mısın yok musuna geçiyor sonrasında.
Bak ver ver onu da ben okuyayım.
Evet, çünkü kadife falan pahalı şeyler değil mi? Yüzyıllar önce İpek Yolu'nda o kadar savaş oldu İpek yüzünden falan.
Ve Van'da da İpek Yolu.
Evet.
Van'da da mı var ya? Ben geçen Urfa'ya gittim, orada da İpek Yolu
İpek Yolu
Van'da İpek
var dedim.
Van'dan geçiyor.
her şey Van'da. Allah kahretmesin bütün her şey.
<laughs> Geçiyor.
Te- var ya ilk telefon da orada icat edildi.
Geçiyor.
İlk... Ne ne varsa icat edildi.
Hayatını kurtaran dediği ölüm meleği sandı.
Bak bu haberleri bana şey gibi geliyor. Hayatını kurtaran dedeyi ölüm meleği sandı falan diye böyle tuhaf şey. Bak şiveyi yapamadım.
Niye sandın?
Ha bu haça.
Ha bu hani böyle şey Karadeniz şivesi geliyor hep böyle.
Her.
Bu gel yapayım.
İşte hayatını kurtaran dedeyi ölüm meleği sandı falan diye böyle okuyasım geliyor. Haber öyle yansıtıyor bana. Hep bir Karadeniz tarafından gelmiş gibi. Trafik kazası sesiyle olay yerine koşan yetmiş yedi yok yetmiş iki yaşındaki Necati Öztürk sürücünün duran kalbini suni teneffüste çalıştırdı. Nasıl lan? Suni teneffüste çalıştırdı. <laughs> Gözlerini açtığında karşısında aksakallı bir dede gören sürücü kelime işareti.
Bir şey söyleyeyim, bu haber tamamen yanlış biliyor musun? Çünkü duran kalbi suni teneffüste çalıştıramaz.
Ben de onu anlamadım.
Suni teneffüs sadece ciğerleri dolduruyor. Bir de şöyle bir şey var. O dedenin zaten nefes alacak hali
Hayır.
Ama hayır.
yok.
<laughs> Bütün
De
O nefesi alıp o ciğeri nasıl şişirecek?
nefesin o.
şey <laughs> Kaplumbağa çiftleşmesi. He diye.
Benim telefonumda videosu var biliyor musun ya?
Yok açma açma.
Neden var?
Şimdi değil.
Ya geçen bizim Hatay'da bir şeyimiz var da, bağ bahçemiz var.
Açıklamasını istemiyorum, tamam.
Oraya gittik. Bir baktım iki tane tosbağa böyle birbirine kafa atıyorlar.
Toslaşıyor.
O meğersem çiftleşme öncesi
Yapıyor. He.
Sen de maşallah çok hakimsin.
Ne ya günümüze çıkıyor, ne yapayım Instagram'dan sağdan soldan.
Kurbağalara.
Şimdi haberlerde zaten yine işleriz. Ben yine soru sormak istiyorum aslında. Daha böyle enerji Ahmet'e biraz daha yönelik. Çünkü Ahmet normalde çok konuşkan. Bir o kadar da şey şişti artık adam susa susa
Gönder gelsin.
Senden fırsat gelse konuşacak artık.
şişti.
yeğenim.
Benden.
Ha.
Biz bunu dışarıda tartışalım. Sana soruyorum kardeşim. Arkeologlar tarafından keşfedilecek bir mağaraya yüz bin yıl önce gidebilseydiniz onların kafasını karıştırmak için duvara ne yazardınız? Abi göster şimdi soruyu.
Tabii efendim.
İki gün iki katla alacağız, merak etme, bekle.
Evet buranın şey, evet burası ikinci gezegenimiz yazar.
Güzel, güzel olabilir.
Niye olmasın?
Yani insanlar o zaman ikinci gezegen sahip.
Ama bir dakika yani şimdi bir dakika yüz kendi
Yani o zaman onu insanlar mı
Ama bak
kendi
yazmış oluyor?
onu
yazımla kendi şeyimle çeliştim şu anda. yüz bin yıl önce ben bunu yazdım. yüz yıl yüz bin yıl sonra hangi dil konuşulacak?
ya onu çözerler, birisi bulur ya.
<laughs>
Sen orayı düşünme. yüz yıl, yüz bin yıl sonrası zaten ilerleyen teknoloji bir şey işte.
Bir laf var ya derdini.
Ya burası iki, <laughs> burası ikinci gezegenimiz yazardım işte.
Yani olabilir. Özgü sen ne yazardın?
Ama ben daha soruyu doğru düzgün anlamadım.
Bak arkeologlar, bak bana bak, bana odaklan. Lütfen.
Şey yandan kötü çıkıyor ama neyse.
Ya Arog'da, Arog'da vardı ya hani Arif'i geçmişe gönderiyorlardı böyle dinozorlar çağına. Oraya Ceku yazıyordu taşa. Ondan sonra Ceku o dönemde Ceku'yu görüyor.
He.
Aa Ceku Ceku falan yüzük buluyorlar falan. Anladın mı? Herkes şok oluyordu.
Hani geçmişe döndü.
Sen Ceku yerine ne yazardın?
Ne yazardım?
Ne yazardın? Ne? Girişimiz sol taraftadır.
Şey şey farz et ki bu hayatı hiç yaşamadık.
Ne yazacaksın? Hani bir şey söyle. Tuvalet, vis. Ne?
Farz et ki bu hayatı hiç yaşamadık.
<laughs> Böyle bir şey olabilir. Ne yazacaksın? Ya bir geleceğe mesaj.
Sığınağa gider.
Ha?
Sığınağa gider.
Ben de anlamadım ilk de, şimdi anladım. Sonra gider. Güzel. İbo sen ne yazardın?
Ben tabii efendim yazardım ya.
<laughs> O da olabilir, doğru.
Hoş geldiniz tabii efendim. <laughs>
Peki ben bekle.
Sen?
Ben sen ne yazardın? Ben ne yazardım? Evet, cevap vereyim. <laughs> Kendime artık soracağım çünkü. Ben de mesela vurdum bana gelin bana bir şey yazardım.
Bir fırsat versen sorardım. Ne?
<laughs> Vurdum bana, onu da yapmışlar diye bir anıtın üzerine yazmışlardı. Vurdum bana gelin bana.
Ha, jiletlerin mavisi patlıyoruz biz abisi ya.
Aynen aynen öyle şeyler yazardık.
Buraları kessek mi acaba ya?
Bir vatan.
Ko- takım giydik dediğimiz laflara bak. Neyse evet.
Devam edelim. Başka bir sorumuz var mı bakalım?
Lanet olsun. Son on beş dakika çabuk.
Aynen. Son kapatıyoruz herhalde. Yavaş yavaş hızlı hızlı bir iki soru daha soralım. En çok yapmak isteyip de korktuğunuz bir şey var mı?
Hmm, neydi lan o? Atlıyorsun ya. Tek başına
Bambi, Bambi
Yamaç paraşütü.
paraşütsüz, paraşütsüz.
İntihar. He.
İntihar bir kere onu yapacağım garanti.
<laughs> Daha
Zamanı gelince, zamanı gelince dur
İntihar edecek.
Allah büyütesin ya.
şimdi. Ama o paraşütsüz atladığım bir şey var yani.
Dur şimdi değil.
Böyle açıyorsun kenarlardan, ne deniyordu ona?
Anladık.
Kaçma ona kilon yetmez.
Uç bu bir şey bir şey işte ama anladım.
Ay bilemedim.
O, onu yapmayı çok istiyorum ama çok korkuyorum ya.
Özgü sen?
Yaparsın be.
Tek seferlik yaparım.
Ben dalmayı çok... Ya benimki o kadar büyük şey değil ama ben dalmayı çok istiyorum ama çok korkarım.
Neye dalmaya?
Neye dalacağım?
Adama dalmaya yani.
Sana dalmayacağıma göre suya dalacağım herhalde.
<laughs> Adama dalmaya. Tamam. Sen?
Kanka benim korkum olmadığı için yani
Aa, ben çok
Hmm. Şey buraya
benim
her şeyi yaparım diyor.
bir Türk müzik girsin böyle.
örümcekten çok korkuyorum. Mesela örümcek sürmek isterdim mi diyeyim hani.
Örümcek süremezsin yani.
Ya işte süremem ama isterdim sana ama bu da uçamaz.
<laughs> Ya ama oğlum örümcek şu kadarcık şey.
Uçmak istiyorum. Ha işte ya korkum ya benim e, ya bir
Sen yer çekim kuvvetine kafa tutarsın.
Nasıl tutacağım bunu?
sosyal aktivite korkum olmadığı için sıkıntım yok yani bu konuda.
Sizin muhabbetinizi biz bölmeyelim. Çıkalım, siz devam edin istiyorsanız.
Ya burada ben bir şey anlatıyorum bak on beş dakika konuştun hiçbir şey demedim.
Olur olur, çıkın siz ya.
Devam edelim mi bebeğimiz? Ha, ha, telefon sonra.
Evet, biz devam edelim. O kadar da soruyu değiştireyim şimdi. Peki.
Ya sen cevap ver.
Bana bir şey kalmıyor aslında. Ben ne sordum?
Niye ya?
Ben soru sizin beynim kanı böyle.
Şey en çok kork e, çok büyük bir korkun var ama yapmak da istiyorsun.
Eee diye salyam aktı.
Ne yapmak istersin? Bak mesela ben örümcek binmek isterim.
Ee, örümcek bilmek.
Hadi bakayım. Harry Potter'da var çünkü kocaman kocaman örümcekler gördüm ben.
Vallahi ben de en çok herhalde yine uçmayı.
Onlar gerçek.
Ben de çünkü, çünkü yükseklikten korkuyorum onun için.
Birlikte el ele yapalım mı seninle?
Ha aynen, intihar son son hareketimizi beraber.
<laughs> Tek seferlik atlayış.
Ama sen geri sekersin. Ben orada kalırım kanka.
Doğuştan bir airbag olduğu için burada.
Kanka bak sıkışınca böyle hani beyin, beynim durunca espriyi sana patlatıyorum.
<laughs> Gir bakayım.
Yapacak bir şey yok. Sıkı şey, şey butonu bu böyle kırmızı
Süre bitti.
Ha, fırla
alarm.
Tamam
Dur,
şibili bam bam.
geçelim.
Ah be neyse tamam.
yenilenme butonu.
Hah, öldüğünüzde biri V R gözlüğünü çıkardığında sanal hayat nasıldı diye sorsaydı size ilk ne derdiniz? Ahmet.
Oğlum niye topu hep bana atıyorsun?
Kanka sen
Vay anasını.
Dur düşünüyorum.
hani dönüyoruz şu anda böyle.
Ne derdim? Son gelen virüs güncellemesi çok kötüydü derdim.
İlk ne derdin? Ne bu güzel cevap, evet. Sen?
Ben karşıma V falan çekerdim. <laughs> Ne diyeceğim ben?
Ya düşünsene
Ne?
Vıy.
V R,
V.
<laughs>
V R gözlüğü çıkarıyorlar şöyle yapıyor.
V.
Ve hani Yo sen ne derdin?
Matrix'in daha üçüncü filmini izlemedim derdim.
Ah be, ölmeden değil mi?
Hayır.
Bak.
İzlemedin değil mi lan hiç Matrix?
Tam Matrix.
Dördüncü film.
Dördüncü filmi mi çıktı? Ha, dördüncü filmini daha izlemedim, özür dilerim.
Evet kanka. Çıktı mı?
üç oğlum üç.
Dört çıktı.
Dört çıktı, dört.
dört mü? Ben bilmiyorum.
Orada da konu aslında bu.
Ben bilmiyorum abi Türkçe. Ben anam izlemiyorum.
İzlemedin, niye iddia ediyorsun madem üç dört diye?
Cahil.
E nereden iddia ediyorsun üç?
İzlemedim dedi.
Orada da aslında bir dünya var. Ondan sonra orada diyelim öldüler. Orada diğer tarafta V R gözlüğüne takılmış gibi düşün. Ha, lan başka
He.
Ya da şey de yapılabilir lan.
dünyadaymışız.
Minecraft'ta yaratıcı mod var ya, kreatif mod. Dedim ben yaratıcı moda geçmek istiyorum.
Para şey diyor değil mi? Ben şey diyorum değil mi? Abi şifre söyleyin çabuk, geri takıyor. <laughs> Para hilesi söyleyeyim, para hilesi. Neydi lan para hilesi? Isaac mı mıydı? Neydi bir şeydi. Bak ben de yine tepki veremezdim ama güzel bak sorular, şeyler var, cevaplar var burada. Bir tanesi şey, hepiniz burada durup altı yıl boyunca karımın beni aldatmasını mı izlediniz?
Mesela. Of.
Çok iyi cevap ya.
Emotional damage.
<laughs> Of.
Bir tane.
Ya altı yılda adam nasıl anlamamış ya?
Ya oğlum zaten şey Ha, bizimki dedi.
Hayır bizimki... Neyse. Hemen birinci ayda söyledi, terk etti beni falan.
Ya na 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 na.
Evet, buraya bir jenerik müzik koyuyoruz.
Na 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 na.
Kadın da, kadın da galiba acaba...
Bak bir tane daha var.
Maaş kredisi altı yıl mı?
Ya Allah aşkına ne olur karşı cevap verme ya. Muhalefet olamayan muhalefet seni, lanet olmasın.
Ya zaten çekime girmeden önce hepimize bir bela okudu. Hani ben burada sessiz sakin oturuyorum. Bütün Allah erkeklerin belasını versin dedi.
Hiç sorma ya.
Hani babasına da sövdü.
Abi versin.
E, anlamadım ki seni.
Son bir tane daha cevabı var onun, onu da okuyayım bari. Negatif yorum bırakırdım, tavsiye etmem, sıkıcı, <laughs> hatalı ve oynaması büyük bir eziyet, iki yüz kırk bin saat oynandı. Hani şey böyle arkadaşlar neydi?
Müptelası olmuş.
Ee, bu uygulamanın sorumlusu Go- Google Play'dir. Öyle öyle yorumlar vardı ya, Google Play. Öyle bir yorum bırakırdık bak. Evet, başka eklemek istediğiniz bir şey var mı? Sormak istediğiniz sizin de güzel böyle aklınızda bir şey var mı? Hani geçmişinizde de yaşadığınız bir olayla da hakkında olabilir bu olay.
Ben sorayım, bir soru sorayım mı?
Evet.
Sizce Türkiye'nin en güzel ili ve en gereksiz ili?
Van en gereksizi.
Karakter.
Oylama.
Karaktersiz.
En güzeli?
En en güzeli kanka hepsi güzel de yani.
Oğlum vururlar vururlar bizi, yapma öyle şeyler.
Kendisi.
Yok canım, ne Konya hiç güzel değil.
Buraya şey bitiş müziği girsin burada böyle.
İl olarak mı soruyorsun abi?
Ya iyi olarak.
Yok, ilçede olur. İlçede belirtelim, Zeytinburnu falan.
Ya bizzat gidip bizzat gidip gördüğüm için Hacılı Şelalesi efsane bir yer.
Neresi lan?
Hacılı.
Herkesin gitmesini de tavsiye ediyorum. Hacılı Şelalesi. Sen de git.
Kanka her yerde bir şelale var.
Neresi orada?
Hacılı Şelalesi'ne gitmedim.
Nere?
İstanbul çıkışında bir yer. Pen, Pendik'i de geçiyorsun bayağı.
Evet.
Hacılı Şelalesi.
Hacılı.
Yani sen en çok İstanbul'u mu beğeniyorsun?
Tabii canım, İstanbul beğenilmeyecek bir yer mi?
Güzel şehir. Kesinlikle katılıyorum.
Evet arkadaşlar, I Q düşürme seansımızın sonuna geldik.
En
Gözüm seyirdi artık.
En beğenmediğin neresi?
Nereliydin?
Adana.
Fark etmez.
<laughs> Adana.
Neydi?
Adana'ya gider.
Adana mükemmel mi? Sen beğenmesen sen kaybedersin kardeşim. Bir şey diyemem.
Yok lan şimdi döverler möverler beni.
Yok kanka, ben en çok Konya'yı sevmiyorum ya.
Adana mükemmeldir.
Çok büyük. Bir de dümdüz.
Kanka Konya'da büyük şimdi linç yeriz bak komple bütün Konya zaten on tane Konyalı var büyük ihtimal bizde.
Ya bir şey olmaz.
Onlar da bize
Ya on tane, ben on tane Konyalı tanıyorum. Bayilerimi çok seviyorum, o Konya'daki bayilerimi.
Evet.
Hepsine sevgiler gönderiyorum. Çok güzel bizi ağırlıyorlar.
Evet. Bir anda odyoloji kanalı iken zaten bambaşka bir şeye geçmemiz de ayrı olay.
Aynen.
Daha var mı? Süremiz devam edeyim mi? Heh.
Ne dedi?
<laughs> Tam diyeceğim Oğlum az önce bak nasıl şeyler konuştuk o arada.
Ne dedin lan? iki, iki, üç. Üç parmak daha devam edebilirsin falan.
Var ya.
Çünkü iki yaptı, iki yaptı böyle
Beyin fişek.
Evet böyle.
kestik falan.
Evet arkadaşlar telefon. Alo.
Hamdi Bey'in teklifine kadar.
Tamam tamam kapatıyoruz kapatıyoruz. Sana selam var.
Bana?
Yok almayacakmış seni akşam. Tamam hadi.
Ayakları kokuyor zaten bunun, gelmesin
Hadi görüşürüz abi. Tamam kapatıyorum abi.
Kurban ol benim ayağıma.
Yok yok program. Yok bölme bölme. Neyse.
<laughs> Kes.
<laughs> Sinirli. Kamera arkasında böyle arkada vuruyorum değil mi bunu? Üstüne atlayayım mı?
Şemsiyeyle vurdu bana. Amına, amına, amına.
Evet arkadaşlar bugünkü I Q düşürme I Q I Q düşürme seansımızın da sonuna geldik.
Ay konuşamıyorum.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Aşağılara beğen butonu var ya orada. Oraya basın, yorum yapın. Ee, devamının da gelmesini istiyorsanız
Abone olun.
Ama linç etmeyin. Bakın Konya'yı sevmiyoruz dedik ama etli ekmeği bir harika.
bak bak ikidir bak ikidir beni kesiyorsunuz değil mi?
Onu çıkışta konuşacağız zaten. Bekle, sen sunucuyum diyorsun.
Dur bir kapatayım programı.
Sen sunucuyum diyorsun. Burada sunuculuk görevini yapmıyorsun. Bak şunları iki saattir boş boş konuşuyor. Onları yönetemedin mi?
Çık git artık buradan. <laughs>
Kes.
Ya devamlı bizi sen bölüyorsun.
Çık git buradan kapatacağım. Çık git buradan kapatacağım.
Allah Allah.
Çık git.
Stüdyoda gergin anlar.
Bekle aynen.
Evet Furkan Bey, devam edin.
Ee, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Eğer bizi beğendiyseniz, içeriklerimizi beğeniyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Devamının da gelmesini istiyorsanız yine yorumlara yazın. Biz de yorumlarda okuyacağız.
Ahmet özellikle okuyacak. Aho.
Evet, benim işim bu.
<laughs> Okuması yavaş falan.
Okuyacaksın değil mi? Okuması evet biraz eğitim görüyor çünkü kendisi okuması yok.
Kötü yorum gelirse karşılık verebiliyor muyum?
Kötü yorum ne yapıyorsun biliyor musun?
Yok.
Ha.
Ha ha yok dislike. <laughs> Böyle oradaki beğeniyi atıyorsun ya da siliyorsun.
Okey, halledeceğim.
<laughs> Norm Ender midir, Kinder midir bize dislike atmış.
Görüşmek üzere. Abi bir şey yapın hadi hadi artık bir şey.
Tranquil, sakin sakin sakin. Sakin sakin. Sakin.
Şöyle.
Sıkıntı yok, sakin sakin.
Ha.
Bleed'e.
Kestik mi?
Hangisi?
Sakin ol.
Ya kes abi kes, gideceğim işim var.